Binance Türkiye'deki kırk sekiz saat kısıtlamasına takılmadan nasıl yatırım yapılır? İlk olarak kendi bankandan Binance Türkiye hesabına Türk lirası havale et. Havale ettiğimiz Türk lirası ile piyasalar kısmından T R X satın alıyoruz ve cüzdanımıza gelip sağ üstteki Binance Transfer kısmından Binance Global hesabımıza transfer ediyoruz. Bu transferi yaparken istenilen bilgileri şu şekilde dolduruyoruz. Başka bir kripto varlık hizmet sağlayıcısı seçeneğini seçip arama kısmından Binance'ı buluyoruz ve evet kendi hesabıma gönderiyorum seçeneğini seçtikten sonra işlem açıklamasına Binance Türkiye hesabımdan Binance Global hesabıma transfer açıklamasını yazıyoruz ve onaylıyoruz. Sonrasında gerekli doğrulamaları yaptıktan sonra transfer işlemimiz gerçekleşiyor. Ve sonrasında Binance Global hesabımıza transfer gerçekleştiyse Trust Wallet cüzdanımıza gidip Tron ağı adresimizi kopyalıyoruz ve Binance hesabımızdan soğuk cüzdanımıza T R X'lerimizi gönderiyoruz. Güvenlik adımları tamamlandıktan sonra gönderim işlemi gerçekleşecektir. Artık Tronlarımız soğuk cüzdanımıza ulaştı. Son adım Trust Wallet cüzdanımızdan Gamdom cüzdanımıza transfer işlemi. Yine bu işlemde gamdom nokta com adresine giriyoruz ve cüzdan yatırım kısmından Tron ağ adresimizi kopyalıyoruz. Sonrasında Trust Wallet uygulamasına gelip kripto kısmında T R X'i seçip sol alttaki gönder butonuna tıklıyoruz ve Gamdom'dan kopyaladığımız Tron adresimizi buraya yapıştırıyoruz. Ardından tutarı seçip ileri ve onayla seçeneklerini seçiyoruz. Ve işte bu kadar. Saniyeler içinde yatırımımız Gamdom cüzdanımıza ulaşıyor. kırk sekiz saat beklemeye gerek kalmadan hemen yatırımını gerçekleştirebilirsin. Binance Türkiye'deki kırk sekiz saat kısıtlamasına takılmadan Gamdom'dan nasıl çekim yapılır? İlk olarak çekim yapacağımız Gamdom hesabımıza girdikten sonra alt tarafta bulunan cüzdanımıza giriyoruz ve oradan Withdraw sekmesinden Tron seçeneğine tıklıyoruz ve Trust Wallet cüzdanımızın Tron adresini kopyalamak için Trust Wallet hesabımıza geçiş yapıyoruz. Buradan T R X adresimizi kopyalayıp Gamdom çekim ekranımızdaki adres alanına yapıştırıyoruz. Çekim yapacağımız tutarı da belirledikten sonra Withdraw butonuna basıyoruz.
Ve saniyeler içinde çekimimiz soğuk cüzdanımıza aktarılmış oluyor. Trust Wallet hesabımızdan Binance hesabımıza transfer için Binance Global uygulamasını açıp adımları uygulayıp T R X adresimizi kopyalıyoruz ve Trust Wallet uygulamasına geçiş yapıyoruz. Burada kripto varlıklarımızdan Tron'u seçip alt sol taraftaki gönder butonuna basıyoruz ve Binance hesabımızdan kopyaladığımız Tron adresimizi yapıştırıyoruz. Transfer edeceğimiz miktarı yazıp ileri diyoruz ve gelen ekranda onayla butonuna basıp transferimizi gerçekleştiriyoruz. Birkaç dakika içinde transferimiz Binance Global hesabımıza aktarılmış oluyor ve Binance hesabımıza girip transfer kısmından T R X'lerimizi Binance Türkiye hesabımıza transfer ediyoruz. Ve bu işlem Binance hesabımızda bekleyen işlem olarak gözüküyor. Bildirime tıklayıp Binance Türkiye hesabımızdan beyanımızı gerçekleştiriyoruz. Buradan başka bir kripto varlık hizmet sağlayıcısı kısmını seçiyoruz ve arama kısmına Binance yazıyoruz. Bunu seçtikten sonra evet kendi hesabımdan alıyorum seçeneğiyle devam ediyoruz. Ve gelen ekrandaki açıklama kısmına Binance Global hesabımdan Binance Türkiye hesabıma transfer yazıyoruz ve onaylıyoruz. Sonrasında T R X'lerimizi Türk lirası cinsine çevirip banka hesabınıza aktarabilirsiniz. Ve işlemimiz bu kadar. Bu yöntemle kırk sekiz saat beklemeden üç dakika içinde çekiminizi gerçekleştirebilirsiniz.